Ee, öncelikle rakip takımı tebrik ediyorum. Ee, çok güzel maç çıkardılar. Ee, ama açık söyleyeyim bizim çok zaafımıza denk geldi. Aşırı derecede takımım kötüydü ilk yarı özellikle. Yani e, ben Scorpion takımından bu e, performansı beklemiyorum. Daha yüksek performans bekliyorum. İlk yarı e, kötü de olsa iki iki berabere bitirdik yanlış hatırlamıyorsam. İkinci yarı e, gene başa baş gidiyordu. Sonradan Ergün arkadaşımız e, ilk yarı durdu durdu. Geçen yani üç gün önceki maçta olduğu gibi sonradan açıldı. Yani iki gol at, iki gol mü üç gol mü ne attı, bizi öne geçirdi. Yendik yani sonuçta e, galibiyeti iyidir. Ama takımımın oyunundan hiç memnun değilim yani açık açık hepsine de söyleyeyim. Ergün konuşsun biraz da kendini anlatsın.
Herkese iyi akşamlar öncelikle. Ee, geçen üç gün önce dediğimiz gibi bayağıdır maç oynamıyorduk. O yüzden e, eksikliğimiz vardı. Şu an hala eksikliğin içindeyiz zaten ama yavaş yavaş toparlanacak. Kaptanımızın istediği performansı, istediği takımı en kısa sürede oluşturacağız zaten. Karşı takımın da ayağına sağlık, tebrik ediyorum. İyi akşamlar.
Var mı başka bir şey?
<laughs> İki takıma da e, bu yolda başarılar diliyorum.
Ayaklarınıza sağlık. Ayaklarınıza sağlık.